Arkadaşlar bugün size Minecraft dünya tanıtımı göstereceğim. Çok güzel bir dünya arkadaşlar. Bayılacaksınız. Buraya iki gün yazdım. Niye diye sorarsanız burada iki günlük uğraş var ve hepsini de tek başıma yaptım arkadaşlar. Tabi fantomlar geldi. Durun bir dakika, ben yağmur. Bunlar yani yansın bir dur bakalım. <laughs> Neyse. İki günlük uğraş demek istedim. Ne yazdığımı anlamışsınızdır. Sığmadığı için iki gün yazdım direkt. Dur. Şurada vagon var, kırayım. Şimdi bu dünyayı ben kendi başıma yaptım. Yani güzel bir dünya oldu mu derseniz bence oldu arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. İzlemede kalın. Ben konuşmayacağım. Siz keyfinize bakın. Dur. Dur duracaktım oğlum, ne oldu? Bekle bir tane. Geldim. İlerle. Şu ayarlarından şunu düzelttim de biraz geriye aldım. Siz orayı göremediniz çünkü ayar. Yani oyunu duraklattım çünkü yanlışlıkla. Neyse. Devam ediyoruz. Ben yine susacağım arkadaşlar. Siz ne demek isterseniz artık deyin. Benim yani gram daha iyi umurumda. Siz istediğinizi yapın arkadaşlar. İster izleyin, ister izlemeyin. Neyse. Ama siz umurumdasınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bunu unutmayın. Çünkü şöyle diyebilirsiniz. Sizi ben sevmezsem kim sevecek?
YouTuber olarak diyorum. Hani beni başkalarını istiyorsanız tabii, onlar sizi seviyorsa bir ayrı arkadaşlar. Ben buraya şey yapmaya çalışmıştım mesela. Şey, buradan rayların üstüne atlamak istemiştim. Ama yani şuraya kadar atlıyor. Orada sıkıntı olmuş. Bence güzel olmuş. Sizce? Biz buraları görmedik herhalde ya. Oğlum bir hata falan mı oldu diyoruz. Dur. Neyse. Dünyamız bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bombalisto koyo yao. Bye bye.